Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Vampir Köylü oynuyoruz.
Evet, ailecek oynayacağız.
Beni şöyle çekecek misin?
Allah'ım sen beni yeteceksin çocuğum.
Aslında arkadaşlar yani yelpaze, yelpaze benim aslında benim.
Şimdi arkadaşlar herkes beni dinliyor mu?
Evet.
Dinlemiyorsa bu oyunu oynamayacağım.
Oyun dinliyoruz. Ya sen hayır.
Keskinlikle ve keskinlikle göz, gözünüzü açmak yasak. Ben seçip tamam diyene kadar kimse gözünü açmıyor.
Tamam.
Ama şimdi
Eğer ki şayet gözünüzü açarsanız
Ben de terliklerimi çıkartsam mı?
Yok yok.
ola sizi çarpar. Vampire köylü oynuyoruz arkadaşlar.
Ne alaka şimdi onunla yani? Tamam mı?
Gözünü kapatabilir mi? Kapat gözünü kapat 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 kapat.
Kapattık gözümüzü. Başladı.
Herkes kapatsın.
Herkes videoda güzel oynayın.
Kimse bakmasın ama.
Evet ü- başlıyorum.
Tamam.
Sessizlik ve gözlerinizi açmak yasak.
Tamam.
Kesinlikle gözünüzü açmıyorsunuz.
Ay acaba kimi seçilecek?
Tamam gözlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar.
Kaç vampir seçtin?
Şimdi bir adet vampir seçtim.
Bir tane.
Ve e, vampiri bulmaya çalışacaksınız.
Tamam.
Ben e, vampir değilim.
Bence iki tane vampir olsun.
Ben köylüyüm.
Kesinlikle vampir değilim.
Bence de o
Ben köylüyüm.
İki tane
Ben
Ben de
olmasın ki vampir
köylüyüm.
köylüyüm. Ben köylüyüm.
Bir dahaki tur yaparız.
Köylüyüm.
Bir dakika. Bir dakika.
Köylüyüm.
Sırayla konuşalım.
Çünkü bana dokunmadı.
Bir dakika.
Evet geçerli bir sebep.
Rana başla.
Ben ikna oldum galiba.
Köylüyüm.
Neden köylüsün?
Gerçekten.
Nereden bilelim?
Senin köylü olduğunu biz nereden bileceğiz?
Çok vampire benziyorsun şu an.
Köylüyüz. Köylüyüm. Köylüyüm. Köylüyüm.
Ayşe sen köylü müsün?
Ama bir tık böyle Gamze de şüpheli durmuyor değil bence.
Söylemeyebilirim.
Ben köylüyüm.
Ben
Köylü müsün?
Köylüyüm.
Nasıl?
değilim.
Ben köylüyüm. Çok köylüyüm.
Ben asıl ben
Köylüyüm. Dost
Bence köylüyüm.
köylüyüm.
Kemal'im, çiftçi Kemal'im.
Var ya öyle bir köylüyüm ki.
Çiftçi Kemal'im diyoruz.
Bu YouTube videosuna çıkmayacağını mı düşündün?
Ben köylüyüm anladınız mı? Ben köylüyüm.
Google köylü.
Ben köylüyüm. Ben köylüyüm. Bu kesin köylü.
Gülşah sen köylü.
Ben köylüyüm.
Sen o kadar da dolan sakin
Gülşah
Şşş.
geldi bana ya.
Evet Gülşah köylü.
Ben köylüyüm. Bence köylü. Sen misin yoksa?
Siz köylü müsünüz?
Sen var ya çok fena bakıyorsun.
Şimdi benim bir yorumum var.
Sen zaten dedin ki gözlerinden
Ben köylüyüm.
Bu
anlaşılıyorum.
Eğer beni vampir olarak seçerseniz yanılırsınız.
Bakın, bakın, bakın.
Gizem ne yaptı biliyor musunuz
Ne
Ben
arkadaşlar?
yaptı?
köylüyüm.
Harika.
Gizem yanına bir tane mürit aradı ve dedi ki ben bu oyunu hiç beceremiyorum ya dedi. Ben bu oyunu hiç oynayamıyorum. Ama niye bunu söylüyor?
Kesin vampir.
Bence Gizem vampir. Rana sence?
Ya gerçekten nasıl vampir olarak görebiliyorsunuz?
Vampirsin.
Gizem vampir diyenler
Vampir.
Şimdi arkadaşlar bir saniye oylama başlatıyorum.
el kaldırsın. Efendim. Başlatalım. Başlatalım.
Baştan başlıyorum. Gizem vampir diyenler el kaldırsın.
Olabilir ya.
1, 2, 3, 4,
Abartmayın, abartmayın.
Ben kaldırmadım bak.
5. Arkadaşlar 5 kişi tamam sessizlik.
Ben kaldırmadım.
5 kişi el kaldırdı. Oy çoğunluğundan dolayı Gizem'i eliyoruz. Gizem köylü müydün vampir miydin?
Köylüydüm tabii ki de.
Bir köylüyü astınız arkadaşlar.
Köylüydüm tabii ki de.
O zaman Cemal vampir seni yaktı.
Cemal. Cemal.
Arkadaşlar hemen açıklamamı yapıyorum. Ben sadece Gizem arkadaşımızın böyle bir tepkisinden dolayı tabii ki köylü ya da vampir olabileceğine dair değerlendirme yaptım.
Vampirsin yani. Bence vampir.
Vampirsin.
Oylama oylama istiyorsanız söyleyebilirsiniz.
Köylü olduğumu, köylü olduğumu açıkça söylüyorum. Ben Armağan'ın, ben gerçekten köylüyüm.
O köylü.
Sizi anlıyorum ve size hak veriyorum.
<laughs> Anlıyorum.
Armağan'ın ben bu oyun için kızlardan birini seçtiğini düşünüyorum ki hani bir eğlence olsun.
Ayşe seni mi seçti?
O yüzden hayır bence Rana'yı seçti.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hayır. Ben değil.
Ayşe zaten Ayşe zaten oyunun başında dedi ki bana
Ama köylü olduğuma emin olabilirsiniz. Gerçekten köylüyüm.
Bana dokunmadı.
dokunmadı.
Ayşe dürüst.
Aynen. Ayşe gerçekten dürüst.
Ayşe dürüst.
Ayşe vamp değil.
Peki Rana'ya dokundun mu acaba?
Ama özür dilerim.
Zorlanıyorum şu an.
Ya dokunmadı, dokunmadı, dokunmadı.
Evet köylüsün.
Köylüyüm gerçekten köylüyüm, köylüyüm.
Sana dokunmadı yani sen sakin, sakin, sakin.
Heyecanlandı.
Rana
Evet arkadaşlar ikinci oylamayı başlatıyorum. Dinle.
Evet.
E, Cemal vampir diyenler el kaldırsın. 1, 2, 3. 3 oy.
Arkadaşlar köylüyüm.
Tamam.
Gerçekten köylüyüm.
Ben emin olamadım.
Eğlencesini yapıyorum.
Tamam devam ediyoruz. Gamze vampir diyenler el kaldırsın.
Üç derken sen, sen mi kaldırdın?
Ben köylüyüm.
Uy.
Bir kişi. Peki
Gamze sana
Bence
arkadaşlar.
gıcık oluyorum.
Rana'yı seçelim.
Her oyunda.
Rana'yı seçelim yoksa ben potaya gideceğim. Eleneceğim.
Hayır ben değilim ya.
Gözde vampir diyenler el kaldırsın.
Gerçekten eleneceğim.
Abi ben
Ben
Tamam tamam pardon.
gözüm
köylüyüm.
Hiç kimse galiba.
Ben köylüyüm ve bulamıyorum kim vampir.
Elendi. Elendi.
Yaşasın.
Ben mi?
Gizem elendi seçemez.
İlk defa
Gülşah vampir diyenler el kaldırsın. Ale.
Hayır.
Mı? Hayır.
Bence hiç değil gibi duruyor ya.
Hayır herkes bir kere oy kullanabiliyor.
Evet.
Ha tamam.
Yoksa rol yapmayı mı öğrendi?
Bilmiyorum. Gülşah değil.
Arkadaşlar.
Ben değilim arkadaşlar.
Şöyle bir oy çoğunluğumuz oldu bu ikisi arasında.
Şimdi
Evet.
Bu ikisinden birini oy çoğunluğuyla tamam işte
şöyle. Herkes bir oy kol herkes bir oy kullanabiliyor.
Evet.
ikiniz de kaldı en çok.
Ama
Senle senle.
Ay, onlar iki kere oy kullandı ama.
Ben
iki kere oy kullandı.
Evet, evet.
elendim bile.
İkimize de oy kullandı.
Kaldırın.
Şimdi Cemal'e bir daha sorun.
Bilmiyor onu.
Bak Cemal vampir diyenler el kaldırsın.
Cemal'e
Herkes bir defa oy kullanıyor.
Evet tamam.
Yok mu? Az önce 3 kişi seçtiniz.
Cemal vampir. Hayır Rana şu an kullanabilirsin. Ya Cemal ya Gamze. Hangisi sence?
Cemal mi Gamze mi? Hangisi vampir?
Ama
Ama onlar olmayabilir. Cemal vampir mi diyorsun?
Seni potaya ben koydum.
Bir oy, iki oy.
Ben yazacağım.
Gamze vampir diyenler el kaldırsın. Gamze vampir diyen var mı?
Ben demiştim.
Beni edecekler. Yani boşa gidiyor oraya koymak.
Anladım.
Başka herhangi bir vampirdir diyen varsa.
Tamam bir de Rana'yı oynay- oynayalım madem.
Tamam.
Bir kişi kaldı.
Hayır hayır hayır.
Sıra, dur sıra bende.
Sırayla geliyor. Rana'ya da gelecek sıra.
Tamam ben kullanmıyorum Gamze'yi tamam.
Tamam oy kullanmıyorsun.
Ay bu sefer çok zorlandım ya.
İki cevap. Tamam bitti o geçti şu an renk.
Cemal vampir miydin köylü müydün?
Ben beni seçmediler daha.
Nasıl?
Daha Rana'yı seçmedik kimi oy kullanmadık daha.
Evet.
Ha?
Yo ben kullandım.
O.
Şu an sadece Cemal'e oy kullanıldı. İki kişi Cemal'e oy verdi.
Sadece bana oy verildi. Gamze'ye
Tamam sen sana kimse oy vermedi mi?
Yok geçiyoruz.
Hayır.
Sana Gözde vampir diyenler,
Hayır, hayır.
Ha yok.
Gülşah vampir diyenler, Ayşe Ra- vampir diyenler, Rana vampir.
Hayır. Hayır değil. Rana vampir.
Abo herkes. <laughs>
Rana.
Evet Rana soruyorum.
Söyle neydi? Sor.
Vampir miydin, köylü müydün?
Söylüyorum. Vampirdim.
Aa!
Ya. Bravo helal olsun.
Köylüler kazandı ama Rana harika rol yaptı.
Aferin kız sana.
Rana harika rol yaptı.
Mükemmel oynadı.
Arkadaşlar, arkadaşlar kazanmak önemli değil. Önemli olan eğlenmek bu kadar yani. Ama ben
Bravo. Tebrik ediyoruz.
Videomuzu beğenip Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.